Merhaba arkadaşlar. Bugün Redmi Note sekizin O T G desteği olup olmadığını öğreneceğiz. Yani flash bellek takılıp takılmadığını, klavye, mouse'un veya diğer oyun konsolları takılıp takılmadığını. Şahsen diğer e, ürünler elimde olmadığı için en azından size O T G desteğinin çalışıp çalışmadığını testini yapmış olacağız. Cihazımız dört gigabayt altmış dört gigabayt hafızalı cihaz. Şimdi O T G kablosuyla beraber flash belleğimizi takıp çalışıp çalışmadığını testini yapacağız. Şu an çalıştığını gösteren bir belge var. İçine giriyoruz. Şu anda flash bellekte olduğumuzu görüyoruz. Çalışıp çalışmadığına dair en azından bir video testlerimizi de yapalım.
Önceki bölümlerde.
Canavarın geleceğini biliyordum. Güçlen, hızlı.
Ne yazık ki hile yaptığınızı biliyorum.
Ben cidden.
Şu an flash bellekte olduğu gibi gayet başarılı çalışıyor. İyi günler arkadaşlar.